Heh, buymuş. Bakın şöyle gelin arkadaşlar. Şimdi şu sıfırla göz
Sağlık Bakanlığı ülke genelindeki tüm devlet hastanelerinde telefonla randevulu sisteme geçti.
almışlardı. Muayeneleri bekliyorlar yani. Sırası gelince muayene olacaklar.
Hocam üzerinde tutarsanız hekim seçiyorsun, oradan değil.
Sağlık hizmetlerinin daha etkin ve hızlı verilebilmesi için Sağlık Bakanlığı tarafından uygulamaya konulan projede yüz seksen iki numaralı Merkezi Hastane randevulu sistemini arayan vatandaşlar muayene olmak istedikleri hekimden uygun saatte randevu alabilecekler. Ayrıca ülke genelinde seksen bir il içerisinde şu anda sadece Muğla'da telefonla randevulu sistem işlemlerinin internet üzerinden de gerçekleştirilebileceği açıklandı. Merkezi hastane randevu sisteminin Kayseri ve Erzurum'da pilot iller olarak uygulandığını, daha sonra ülke genelinde uygulamasına geçildiğini, yirmi altı Temmuz'dan itibaren de Muğla'da uygulanmaya başlandığını ifade eden Mugla Devlet Hastanesi Başhekimi Doktor Fahri Tuna şunları kaydetti.
iki bin on yılının yirmi iki Şubat'ında iki, elimiz, iki ilimizde Kayseri ve Erzurum'da merkezi randevu sistemine geçmişti. Bu uygulamayı faydalı gördü, tüm yurtta yaygınlaştırdı. Muğla ili de yirmi altı Temmuz'dan itibaren merkezi randevu sistemine geçmiş bulunuyor. Bu konuda vatandaşları, daha doğrusu kamuoyunu bilgilendirmek için sizleri çağırdım. Bu uygulama nasıl olacak, vatandaşlar bundan nasıl yararlanacaklar, bunu sizlere anlatmak ve sizler vasıtasıyla vatandaşa ulaşabilmek için bu küçük basın toplantısını yaptım. Şimdi evvelden bizim internet sitemizden, hastanemizin internet sitesinden randevu alınıp muayene olunabiliyor idi. Şimdi hiç internet sitesine gerek kalmadan herhangi bir telefonda, cep telefonu olabilir, ev telefonu olabilir, ankesörlü telefon olabilir. Bunlardan yüz seksen ikiyi aradıkları zaman, yüz seksen ikiyi aradıkları zaman artık hastanede istedikleri doktordan, istedikleri saatte randevu alabilecekler. Yalnız bizim uygulamalarımız tam kapasiteyle çalışmaya başlayana kadar e, hastalarımız öğlenden sonra randevu, yani öğlenden sonra muayene olamayacaklar. Yani randevulu hastalar, saatli hastalar öğlenden sonra muayene olamayacaklar. Belirli bir düzene geçene kadar. Bu belki bir iki ayımızı alacak. Yani randevu sistemiyle saatli olarak muayene olacak hastalar sabahtan öğlene kadar muayenelerini tamamlamış olacaklar. Öğlenden sonra kontrol hastaları ve numaralı hastalar muayene edileceğinden biz randevulu hastaları, saati belli olan, daha doğrusu öyle söylüyorum, saati, vakti, periyodu belli olan hastaları sabahtan öğlene kadar muayene edeceğiz.
Muğla'da internet üzerinden muayene sırası almaya gösterilen ilgi sonrası yeni projede internet üzerinden randevu almak için tek uygulamanın ülke genelinde sadece Muğla'da uygulandığını ifade eden Başhekim Tuna şöyle devam etti.
Buradaki amaç vatandaşın polikliniklerde perişan olmaması.
E, lüzumsuz beklememesi, lüzumsuz kalabalıkları yok etmek ve vatandaşın işini kolaylaştırmaktır. Amacımız o. Tekrar ediyorum. Şimdi bir vatandaş herhangi günün herhangi bir saatinde yirmi dört saat içerisinde yüz seksen iki telefonunu aradığı zaman, herhangi bir telefonda yüz seksen ikiyi aradığı zaman karşısına canlı operatör çıkıyor ve vatandaşın T C numarasını alarak, T C numarasını alarak onu yönlendiriyor. Vatandaşın tek yapacağı şey, eğer hastanemizden randevu alacaksa herhangi bir telefondan yüz seksen ikiyi çevirecek ve operatörün direktiflerini uygulayacak. Bu arada şunu yapmayı unutmasınlar vatandaşlarımız. Hangi hekimi seçecekler onları tasarlasınlar şeyi. Hangi poliklinikte hangi e, doktoru seçecekler, bir de T C numaralarını yanlarında bulunduracaklar. Bu kafi.
Muğlalılar w w w nokta mugla d h nokta com internet adresinden randevulu sisteme başvurabilirler.
Ee, buyurun polikliniğe diye yönlendireceksin, tamam mı?